Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Emanet dizisinin yeni bölüm görüntülerinden yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Dizimizin setten gelen kamera arkası görüntülerini, set paylaşımlarını, eğlence dolu anlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu akşam ekranlara gelecek olan yeni bölümünün heyecanla bekleyen izleyicilerimiz için hazırladığım özel ve özenli videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.